Herkese selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Nivea'nın hassas ciltli olan erkekler için ürünlerini inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz erkekler için tıraş olmak bazı durumlarda çok zor oluyor. Biliyorsunuz o jiletle tıraş olduktan sonra vücudumuz inanılmaz yanıyor. Nivea'nın bazı ürünlerine bakacağız. Burada bir tıraş köpüğü var. Ben bunu Kübra'nın kardeşinde Muhammed'de gördüm. Buradan selamlar kendisine. Orada bir tıraş oldum arkadaşlar Diyarbakır'da. Normalde Arko'nunkini kullanıyordum. Bunu kullandıktan sonra çok hoşuma gitti ve vücudumun daha iyi olduğunu, yanma hissinin azaldığını fark ettim bu köpükle. Bayağıdır da kullanıyorum. Gayet güzel bir ürün.
Evet, bayağı ağırmış.
<laughs> Evet, kaç grammış?
<laughs> Ama ağır.
200 milimmiş. Evet, ağır metal bir şeyin içinde arkadaşlar. Bunun kokusu falan da hoş. Tıraş olduktan sonra yüzümüzdeki o yanma hissini bir nebze olsun sakallarımızı yumuşatarak, köpük zaten arkadaşlar, elimize sıkıyoruz ve tıraşımızı oluyoruz.
%0 alkol varmış. Yani hiç içerisinde alkol yokmuş. O yüzden iyi.
Evet, yanmıyor yani, o yüzden yakmıyor. Hani kolonya biliyorsunuz alkollü bir ürün. Yüzümüzü değdirdiğimiz anda yanıyor. Bizde şöyle bir şey var Kübra. Ben beşli tıraş bıçağıyla tıraş oluyorum bu arada arkadaşlar ve haftalık tıraş olduğum süre zarfında da o beşli tıraş bıçağı benim yüzümde kaydıktan sonra yüzümü çok yakar. Keser yani aslında bir nebze de olsa, ne kadar da olsa yüzünüzde bir jilet kayıyor. Bu da yüzümüzde bir tahrişe sebep oluyor haliyle. O yüzden bu tip ürünleri kullanmak gerekiyor.
Evet, içerinde papatya özü ve E vitamini ile tarçın 5 işaretine karşı koruma sağlıyormuş.
Tahrişin 5 işaretine.
5 işareti neymiş? Yanma, kızarıklık, kuruluk, gerginlik, mikro kesikler.
O benim bahsettiğim mikro kesikler işte arkadaşlar. Jilet istemeden de olsa kesiyoruz çünkü yüzümüzü ve acıtıyor. Diğer yandan bir süredir kullandığım, tıraştan sonra kullandığım arkadaşlar bir balsam var.
Evet.
Bunu inanılmaz seviyorum. Benim artık hayatımı kolaylaştıran ürünlerden biri bu. Nasıl arkadaşlar? Şöyle koyalım, tutalım. Şimdi bu bir böyle bir krem gibi bir şeyi var.
Kremin daha böyle sulandırılmış halini düşünebilirsiniz.
Sulandırılmış hali. Evet, şimdi tıraş olduktan sonra yüzümüzü sildikten sonra bu üründen yüzümüze yediriyoruz bu şekilde. Ne yapıyor? Biraz bir ferahlık sağlıyor. Çünkü o ferahlıkla yüzümüzdeki tahrişi ve yanma hissini azaltıyor ki bizim de iyi hissetmemizi sağlıyor. Bu ürün ama şöyle bir şey var değil mi Kübra? Yüzüme sürdüğüm zaman çok parlıyorum. Yani yanaklarım falan yüzümü parlatıyor ışıkta.
Ya ilk şöyle zaten kremi bile vücuduna sürdüğünde bir emme reaksiyonu var ya, emme reaksiyonu olana kadar zaten o böyle parlaklık oluyor ama sonra emildikten sonra normal cildine kavuşuyorsun ama mesela daha böyle parlak bir cildin oluyor.
Oranı var. Aynen. Evet. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hızlı rahatlama sağlıyor. Dediği gibi yani vücudunuza sürdükten sonra çok basit bir şekilde artık yanmalardan kurtuluyorsunuz ama ne önerimiz vardı bununla alakalı? Bu tasarımı biraz karışıktı. Kapağı açıyoruz böyle.
Evet.
Şu şekilde bir kapağı var. Döküyorsunuz. Bazen çok döküyorsunuz. Bazen az döküyorsunuz. Biraz karışık bir kapağı var. Daha güzel bir tasarım olabilirdi. Cam şişenin içerisinde ve düşmesine karşı korumanız lazım arkadaşlar. Bu da 100 milimmiş bu arada.
Bunun içerisinde de papatya özü varmış, biliyor musun?
Bu papatya özü gayet iyi arkadaşlar.
<laughs> Ve alkolsüzmüş bu da.
Hassas insanlar için görüyoruz.
Bu da yanma, kızarıklık, kuruluk, gerginlik ve kaşıntı hissini ortadan kaldırıyormuş.
Evet. Evet. Zaten o kaşıntı hissi de çok kötü arkadaşlar. Yani boğazlı kazak falan bir şey giydiğiniz zaman inanılmaz tıraş sonrası kötü oluyor. Bu da serinletici. Sadece bunun bu tasarımı biraz daha farklı olabilirdi.
Evet ya şöyle hani şunun gibi şöyle sıkınca gelmeli olabilirdi ya da işte parfüm gibi böyle sıkıp gelmeli olabilirdi.
Gelen gelmedi olabilirdi. Mantıklı. Evet.
Ya da ufak bir ucu olabilirdi, oradan akıntı olarak kolonya gibi gelebilirdi.
Evet. Ama
Ama bu şekilde hem ağzı çok büyük, gerçekten kontrol edilmesi zor bir ürün yani.
<laughs> evet.
Döküyorsunuz ve sıvı bir şey yani.
Ama yine de kapağı sağlam. Bayağı bir sağlam.
Kapağı çok sağlam. O konuda sıkıntısı yok ve cam şişe bayağı kalın bir şişe.
Evet.
Çünkü bize geldiğinde bayağı hasar almıştı kutusu ve hiçbir şey olmamıştı.
Evet ama yine de siz düşürmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü içerisinde bayağı bir var ve bitmesini istemediğimiz bir ürün.
Evet.
Kapağında da Nivea Men yazıyor. Böyle bir detay varmış. Şimdi diğer bir ürünümüze geçelim. Bu ürünü ben hiç kullanmadım. Hiç bilmiyorum. İlk kez Kübra ile birlikte şu anda bakacağız. Bu da yine tıraş sonrası losyon diyebiliriz arkadaşlar. Bu da rahatlama sağlıyor. Sıvı halde bu balsamın aynı.
Bu tam sıvı, böyle su gibi. Tam sıvı hali.
Balsamın sıvı hali. Bu da 100 milimmiş arkadaşlar. Yine.
Tasarımı aynı, diğeriyle aynı, birebir aynı.
Evet. Bu da alkolsüz yine bahsettiği üzere. Tıraş sonrası merak ediyorum ben de gerçekten papatya var mı?
Papatya var mı bunda da?
Daha bakımlı görünür falan diyor. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Bunu denemek fırsatım olmadı.
Kapağını açabilirsin.
Kapağını açalım bir. Bak burada
Ha ama bunun içerisinde böyle kolonya gibi şey yapmışlar.
çok hızlı dökülmesin diye arkadaşlar. Bunda bakın bu detayı çok sevdim.
Evet, ben de bayağı sevdim.
Bu olay iyiymiş. Şöyle biraz döküp kokusuna bakalım. Kokusu da gayet güzel.
Aa, bayağı güzel. Aa, şu nasıldı?
Bu da aynı bunun gibi. Yani
<laughs> Aynı kokuyorlar ama bu daha yoğun gibi geldi bana, bilmiyorum.
aynı. Evet, çok güzel arkadaşlar.
O daha yoğun geldi.
Kokuları yani rahatsız etmiyor.
Biraz parfüm gibi.
Bak takması biraz zor. Alışmanız lazım ona. O alıştıktan sonra da çok güzel bir şekilde kullanıyoruz. Tıraş olmak çok zor bir şey bazen. İnanın insanlar eriniyor. İnanın bazen zor geliyor. Çünkü o tıraş sonrası yanma hissi bazen tıraş olmamızı engelliyor. Eğer çalışan bir insansanız ve günlük tıraş olmanız gerekiyorsa bu ürünler kesinlikle evinizde olması gerekiyor. Dolabınızda bunlardan bulundurmanız gerekiyor.
Evet, bunun içerisinde papatya yokmuş.
Ne varmış?
İki tanesinde vardı. Papatya yok, alkolsüz formül diyor direkt. Tahriş ve yanmaya iyi geldiğini söylüyorlar.
Evet, bu ürünler bizim işimizi, hayatımızı gerçekten kolaylaştırıyor. Ben bizzat yazın tıraş olduktan sonra yüzümün çok yanması sebebiyle uyuyamıyordum bile. Ve bu ürünler sayesinde artık çok daha mutluyum ve huzurluyum yani. İnanın deneyerek anlatıyorum sizlere bunları. Gayet güzel gerçekten de. Eğer sürekli tıraş olmanız gerekiyorsa ya da haftada bir tıraş oluyorsanız kesinlikle evinizde bulunmalı.
Evet, diğer ürünlerdense bu daha böyle ferahlatıyor, rahatlatıyor. En azından hassas ciltli olanlar bu ürünleri kullanabilirler.
Evet.
Ama normal belki hiç yanmayan insanlar da vardır yüzü ama.
Ya sanmıyorum, alışmış olabilirsiniz ama genelde o 5 tıraş bıçaklı ya da diğer tıraş bıçaklarıyla tıraş olduktan sonra illaki yüzünüzde bir acı oluyor. Çok zor bir şey yani. Acıtıyor yani o mikro kesikler, inanmazsın. Alkol bastıktan sonra <laughs> yani çok feci bir şekilde yakıyor. O yüzden tıraş olurken dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yaptık? Nivea'nın ürünlerine baktık. Sizler kullanıyor musunuz?
Evet.
Kullanıyorsanız yani gerçekten güzel mi, mutlu musunuz? Ya da önerebileceğiniz ürünler var mı? Lütfen videonun yorumlar kısmında bahsetmeyi unutmayınız.
Ve ne yapsınlar?
Kanalımıza ücretsiz abone olun arkadaşlar. Videolarımız çok daha hızlı bir şekilde karşınıza gelecek abone olduğunuz sürece.
Evet, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri açtığınız zaman biz anında video yüklediğimizde size bildirim geliyor.
Evet.
Onun dışında zaten her cumartesi uzun videomuz, uzun dediğim 5-6 dakika, 10 dakikalık videomuz kanala yükleniyor. Onlardan haberdar olabiliyorsunuz.
Evet, cumartesi günleri saat 21'de geliyor arkadaşlar o videolarımız. Pazar günleri de saat 5-6 arasında short videosu paylaşıyoruz. Onları da izleyebilirsiniz.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay. Ay şimdi aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
İnşallah diğer videolarda da böyle kafamız sonradan küçülmemiştir. Sonlarını izlemedik ama.